Merhaba arkadaşlar, Stumble Guys'a yeni güncelleme geldi arkadaşlar. Karakterler geldi yeni. Bu geldi galiba, bu geldi yeni galiba. Bu olabilir yeni. Şöyle baktığımızda bu geldi. Bu geldi, bu geldi. Ama bu Brawl Stars'ın çalındı bence. Çünkü bu Frank'e benziyor. Ama senin defanslara baktığımızda defansta bu geldi diye düşünün. Bu geldi. Bu gelmiş olabilir. Başka bakıyorum. Bu gelmiş. Bu gelmiş. Nadirlerde inşallah gelmiş. Çünkü onu çıkarmak istiyorum nadir'ini. Bu gelmiş olabilir bakın. Buna gelmiş olabilir. Bu gelmiş, bu gelmiş olabilir. Yani bunlar gelmiş olabilir kanka. Buna gelmiş olabilir. Ücretsizden çevirelim biz. Çevirelim. Hadi bakalım, inşallah güzel bir karakterle gelir. Efsanevi istiyoruz aga. Bir efsanevi gelsin. 10 mücevher gelsin. Güzel. Güzel. Hop ve ben bay bay. Ve çeviriyoruz şarkımızı. Hadi bir defans. Hiç defansım yok ya. Hadi ver şunu, ver bana. Onu ver. Ha işte. <laughs> Tamam. Hadi bakalım. Hadi güzel bir şey var. Efsane verse mükemmel olur. Abi o geldi. O geldi. 3 tane canı gördüm. Bu bazen bakla giriyor 170. Oo, bir dakika ama ben bu mallığı yaşamam aga. Yani doğru. Hoppa. Yani bu oyunu oynamam ha, söyleyeyim. Yani ara dediğim yani 55 CL elmasa o vardı. Yani kutusu vardı sıradanın ama 30 şey elmasa ben onu alabilirim mesela. Ve bu da bitiyor. 2 ve 1 ve 0. Tıkır tıkır böyle çarkları istiyorsunuz ama. Siz isterseniz ben 30 saniye bekleyip izliyorum. Hadi. Hadi gelsin. Aa, sıra dışı olsun. Ben bunu gerim. Gerim. Gerim valla. O mükemmel kusmuş. Dur lan. Dur. Dur ne? Aa. Ve son kutumuz geliyor. Bak. Evet. Hadi. Hadi. Hadi bana değil. Şey gelseydi. Abi benim bir tane kutum yok mu?
Vay kutular bitti. Olsun güncelleme geldi ve bu geldi. Skin olarak bu geldi. Bu nadir mi değil mi? Doğru, nadir değil, sıradan yürüyüş. Panda mı daha iyi bu mu yani? Bu bence nadir olmalıydı yani. Bir sürü sıradanımız var ya. Hadi bakalım. Buna maça girelim. Oğlum bunu artist ya. Hadi bakalım. Siz bu oyunu çok seviyorsunuz be arkadaşlar. Neden bu kadar seviyorsunuz? Ben bilmiyorum. Çok zorlanacağım bir. Ama ben böyle tatlı sevmem yani. Orada burada zıplayın anan. Görmedim. Adamlar yüzünden. Vallahi. Abi. Hop. Hop. Burası geçildi. Abi şuradan geçeceğiz. Abi. Abi. Ananı. Ama oradan abi bak bak. Saçma olan şu ki en baştan atıyor yani. Ben bak oradan mesela şuradan düşeceğim, tamam mı? Mesela ben şuradan düştüm diyelim, en baştan başlayacak. Beni yani. Ama <clears throat> abi fırlat fırlat. Tamam fırlatma. Ama 10 kişi geçmiş. Abi. Abi bu kadar fırlatılır mı yani insanı ya? Bu ne? Bir de ben... Abi gerçekten yani hayvan gibi zıplatıyorlar. Bir de bunlar yüzünden çok koymuşlar. Ben nasıl kazanayım abi ya? Çok saçma oyun valla. Yani bu oyunun çok hataları var. Yine artık koymuş mu lan bu? Aa yine artık koymuş olabilir ha. Vallahi yine artık. Ay senin ya. Abi yeni harita geldi ha. Bakıyorum şu an gözüme. Aa gelmiş galiba. Şu kız dönüyor ama göremedim şimdi. Orada hiç görmemiştim. Bak bir orada bir daha çık. Aa bir tane daha var. Aa bir tane varmış. Oha 3-4 tane yeni harita gelmiş. Oğlum bayağı zor ha bu arada. Abi neden en baştan beni atıyorsun? Yani en başa atıyorsun. Ne? Abi beni abi. Aa üstüne çıkamıyorum, ben burada kaldım. Abi. Çok hatası var. Hataları düzeltmemiş hala. Hop. Anneanne ben buradan. Aa, nasıl zıplayayım diyecektim. Oradan zıplayarsam her yerden zıplarım o zaman. Ben oradan zıplarsam her yerden zıplarım. Oo. Ben oradan zıpladıysam her yerden zıplarım. Oo, oy, tek attık lan. Hop. Oy. Çok iyi. Hop. Tamam. Abi ben alırım ya.
Hadi. Abi geçiyorum. Fıtı fıtı fıtı. Adam efsane. Aha. Hepsi geliyor. Selam veriyor. Yeni harita geliyor mu merak ediyor. Stumble Guys hani gördüm ki geçemeyecek.
Demiştim ben size.
Kral vardı lan. Abi efsane ne kadar çok var. Oy defans da bayağı fazla. Efsane de çok vardı. 2-3 tane vardı. Yeni haritalardan gelse keşke. Hı? Hiç sevmiyorum var ya, hiç sevmiyorum bunu. Arkadaşlar yenildik bunda. Gizli. Yenilme. Abi bak bak bak. Bak. Hani ha, ben burada düşürtmüştüm. Abi böyle şeyler yapmayın yani. Düşür. Ya bir de adamlar geliyor var. Arkadaşlar burada en arkada durun, yok en önde. Durarsanız biraz tehlikeli. Abi nasıl geçeyim ben? Aman aa bunu itiyor. Ben demiştim ama. Abi nasıl yani? Ben nasıl geçeyim ama nasıl yani? İtiyor sandım ben onları. İtti çünkü o lazer beni. Sonra onun biraz bir bakayım dedim tekrar. İtme, öldüm ya. Yeni harita değil de bu yani biliyor. Yani buraya kadar zaten gelmemiştim ben bu haritada. Bir dakika. Ya abi şu harita gelmesin. Gıcık oluyorum. Neden diyor? Ha, bak bu sefer az önce en başta olmuştum ya, o yüzden. Arkadaşlar yani. Yoksa ben buraların babasıyım be. Abi çıldırmak üzereyim. Abi çıldırmak üzereyim bak. Öyle böyle çıldırmayacağım. Abi bak. Ananı yavradın. Abi bak görür müsün yani? Buradan atlayacaksın yani. Abi nasıl bitireyim? Nasıl bitireyim? Hoppa. Hop. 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 Hoppa. İşte bu.
Merhaba arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Hala çekelim mi? Hala çekmeyelim mi? Dans edelim mi?
Abi biz gidiyor da bir tane daha gidiyor ve kimseyi görmedim ben. Orada efsane var mı bakalım. Yeni gelen ana şey ne var? Ha ben zaten oyuna yani yeni karakterler gelmedi çünkü az karakter var yani. Bir de karakter yani kutular olsaydı ondan çıksaydı. Bir de aynı karakter, yedek karakter olmasaydı bir de. Anam! Yenildik, öldük, birinci olamadık. Şansa bala bak bize vermedi. Tabi bize vermez. Şansa bala bak be bizim. Olsun ben bu artık iyi oynuyorum. Şahaneyim. Aynen. Şahaneyim demiştim. Şahaneyim baba. Çok da ileri gitmeyelim yoksa düşeriz. Ananı. Evet benim. Ah. I believe I can dance it down. Abi görüyorsunuz mu? Abi çok arka. Abi bu arada her yerden atlamamız lazımdı bence. Çarpacağım. Abi geçmeyin ya. Abi! Ya abi atlama tuşuna basıyorum. Atlama tuşuna basıyorum oyun. Abi.
Ya abi geçtiler ya. Abi geçtiler ya. Abi ya. Ben demiştim ama ya. Bir de 15 kişi varmış.
Aga be. Ayrılacağız.
Ayrıldım da.
O 23 tane de olduk.
Ya
Tamam arkadaşlar. Videomuz bu kadar olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağda video var. Solda video var. Yarın video gelecek yani. Hep bu saatlerde geliyor arkadaşlar bu arada. Bu saatlerde de falan geliyor bu arada videolar. Onu da söyleyeyim. Okul çıkışına falan geliyor. Okuldan çıkıyorum falan. O yüzden öyle öyle oluyor. Ama bazen video da atamayabilirim. O yüzden yani bazen böyle o akşamlar da atabilirim. Onu da söyleyeyim size. Yani programını söyleyeyim yani size. Tamam, hoşçakalın. Bay bay.